128 milyar dolar nerede?
Bende değil. <laughs> 128 milyar dolar nerede? Tabii sloganik bir şey. Yani aslında ekonominin geldiği noktayı kaç tane 128 milyar dolarla izah ederiz bilemiyorum. Parti olarak bunu çok defa söyledik. Türkiye'nin yeraltı rezervleri 3 katrilyon dolar. Onlarca, yüzlerce 128 milyar dolar ediyor. Ve bunları biz şu anda milyar milyar yabancılara peşkeş çekiyoruz. Türk milleti bundan faydalanamıyor. Neymiş efendim? Lozan'da gizli bir madde varmış. Öyle bir gizli madde ki bir tek o arkadaş biliyor o maddeyi. Yani bir tek ona açık, hepimize gizli. O yüzden biz maden kullanamıyoruz. Böyle yalan, böyle alakasız, böyle saçma sapan iddialar ortada dolaştı. Biz maden kullanamıyormuşuz. Yani Türkiye'nin servetleri şu anda bildiğiniz peşkeş çekiliyor. Buna bir dur dememiz lazım.